Evet arkadaşlar, bugün Terraria 100 gün serisi oynuyoruz. Aslında tam olarak 100 gün serisi değil. Ne kadar süreceğini bilmiyorum. Sıkılana kadar artık. Evet, oyuna girdik. Normalde bu kadar hızlı açılmıyor. Şu anda bu benim oynadığım dünyadayız. Tabii ben daha gelişmiş bir şeydeyim. Güzel. Öf, konuşamıyorum. Daha gelişmiş bir alandayım. Yani şu an bunlar benim için çok güçsüz. Şimdi öncelikle bir event gelmişti. Ha, o event şu anda bizde değil. Event nedir diye sorarsanız, event çeşitli bossların gelmeden önce <sighs> boş verin. Özür dilerim. Özür dilerim. Çeşitli bossların gelmeden önceki gönderdiği küçük yaratıklara denir.
Mecnun hakim ara lan beni.
Mesela bu şu an kaç vuruyormuş bakalım. 20 vuruyor. Ama ileride alacağımız silahlar daha fazla vuracak. Bu oyunu şimdi kare diye küçümseyenler olursa asla küçümsemeyin çünkü oyunda çok fazla şey var. Yani bakmayın öyle. Aa, piksel piksel tüm şu Minecraft kopyalarına benziyor diye. Ben de öyle düşünüyordum. Kuzenim de öyle düşünüyor. Hala öyle düşünüyor. Ama kuzenim ekranın küçük olmasından şikayetçi. Ama bilmiyor ki böyle tuşlar var. Böyle tuşlar var. Böyle görüş açımızı ayarlayabiliyoruz. Ben en son seviyede oynamayı seviyorum. Şimdi en son ben nerede kalmıştım? En son bir boss'u kesmeye gidecektim. Ama o boss'u kardeşim de kesmiş olabilir. Bilmiyorum. Şu anda oraya doğru gidiyorum. Bir tapınağa gidiyoruz. O tapınağın içinde yaşlı bir amca var. Ve o amcayla konuşunca, ama akşam vakitli olması lazım. O amcayla konuşunca bir boss çağırıyor. Yani doğrusu boss'a dönüşüyor. Şunu çekelim. Bu başka bir uygulama. Bakalım bende yok, daha güçlü bir silah yok. Ölüyoruz, ölüyoruz. Ölüyoruz, ölmeyelim. Ölmeyelim, ölmeyelim. Yani ben de bu oyuna yeni başladım. O yüzden çok kötüyüm.
Canımdan da anlarsınız. Bu canı ve mana seviyesini arttırabiliyorsunuz. Ben henüz çok arttırma fırsatım olmadı. Şimdi diyeceksiniz bu kadar kötü oynuyorsan nasıl bu kadar çok eşyan oldu diye. Bak öldük. Şimdi ölünce paralarımız düşüyor. O paralı şuradan da gösterebilirim. Doğalım. Ölünce eşyalarınız değil ama paralarınız gidiyor bak. Paralarım duruyor. Bir bug oldu galiba. Bu oyunun başında size çok yardımcı olacak. Bu bir hayalet. Şu kılıcı da alalım. Bu aslında bir hayalet ama bildiğiniz hayaletlerden değil. Size saldırmak yerine sizi koruyor. 6 saldırı hasarı falan var. 6 ile 4 arasında gidiyor. Ve bunu çeşitli yerlerde görebiliyoruz. Hatta demin öldüğü bir yerde bir tane daha vardı. Yerde yetişiyorlar. Şimdi gidip birkaç şey alacağım. Orada belki birkaç para düşmüştür, onları alacağım. Para da NPC'lerle takas yapmamı sağlıyor. O yüzden para bizim için güçlü bir kaynak. Canavar öldürünce ya da boss öldürünce çıkıyor. Ama genellikle boss öldürünce çok fazla çıkıyor. Hemen şuradan mana kristal. Bak burada. Bunu kırınca elimize eşya olarak geçiyor. Ve bu eşyayla da o hayaleti çağırabiliyoruz. Daha kontrollere pek alışamadım. Sırf sizin için daha az gelişmiş olduğum bir dünyaya girdim. Şimdi haritanın açılmadığını fark edersiniz. Çünkü arada bir böyle oluyor ya. Ekran bazen açılmayabiliyor. O açılmaması çok sıkıntı. Çünkü keşfedeceğimiz yerleri sınırlıyor. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Ah. Şu anda kurtuldum. Hayır, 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 hayır. Bu oyunda tıkın canını yenile yok. Şurada bir bar var. Bunu içince canımız otomatikman doluyor.
Şimdi eskiden oynayınca çok kolaydı diğer şeyde, karakterde. Bu karakterle istediğiniz karakteri seçip istediğiniz dünyaya girebiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. Yani çoğu kişi bir dünyada aşırı fazla kasılıp sonra o kasıldığı eşyalarla diğer dünyaya getirebiliyor. İşte bu çok yanlış. Ben de arada yapıyor muyum? Yapıyorum. Yani yapmayan yoktur bence. Şimdi hala ulaşamadık. Şu aşağıda bağıran otizmli de. Benim bu arkadaşım. Kusuruna bakmayın. Evet, nefes alma barı var. Oyunda çok fazla mekanik var ama bir tek açlık barı yok. Oyunda bir sürü içerik ve bir sürü farklı şey var. Şimdi gidip o boss'u kesmeye gidiyoruz. Tabii hala o kadar güçlü müyüm bilmiyorum ama deneyeceğiz. O kadar güçlü değilsek bile yağmalarız. Ya da önceden kesmiş de olabiliriz. Bilmiyorum. Bir de bu oyunda çok güçlü binekler var. Binekler ne dersiniz? Binek sizin hareketinizi hızlandırıyor. İki farklı binek çeşidi var. Biri uçan, biri de yerde gider. Aslında bir tane daha var. Ama o tek bir bineğe özel. Suyun altında hızlanan bir binek var. Ben diğerinde onu kullanıyorum. Diğer karakterde onu kullanıyorum. O daha hepsinden daha güçlü. Ve okyanusta bir tane daha boss var. O biraz köpek balığına benziyor ama aşırı zor. Yani oyunun son boss'undan bile daha zor. Onu söyleyeyim. Şimdi diyeceksin nasıl bu kadar geliştin bu kadar kötü oynamana rağmen. Ben de bilmiyorum. Bir boss'u kesmem zaten 2 saat falan sürüyor. O yüzden boss'u bölüm bölüm kesmeye çalışacağız. Bir bölüm tamamen boss'la ilgiliyken bir bölüm gelişmeyle ilgili olacak. Ha bak geldik. Teyze burada. What? Şu anda şurada bir tane düğme olması lazımdı. Yani tıklama yeri. Ona basınca teyze canavara dönüşüyordu. Şimdi biz bu boss'u öldüremediğimiz için buraya içeri girdiğimiz anda uçan kuru kafalar bizi öldürecek. O yüzden paralarımı hemen envantere alalım ki düşmesinler. Bakın.
Ben biri olarak sizi görmüyorum.
Bu tabi düşman hasarı da olduğu için bu botlar benim çok işime yarıyor. Bu da şuradaki goblinler satın alabiliyorsunuz. Ve evet, aşağıda yaratıklar var. Hemen burada meşaleleri koyarak canavarlar gelmedi. Aa, işte bundan bahsediyordum. Bunlar o boss'u öldürmedik sürece gitmiyorlar. Ve bize neredeyse tek atıyorlar. Junior modda buraya girmeyi denerseniz ve ölümsüzlüğü açarsınız. Ölümsüzlüğü açtığınızda da etrafınızda doluşuyorlar ve ne kadar güçlü silahlarınız olursa olsun sadece bir yiyorlar ve canları çok fazla. Şimdi bu bölüm onu boş verip daha fazla gelişmeye planlayacağız. Bu NPC'lerden para harcıyoruz. Şu anda bu ismi Plapi. Ha, Pilip. Yanlış, özür dilerim. Pilip'miş. Pilip değil mi? Pilip. Benim İngilizce pek iyi değildir arkadaşlar. Buna balık satabiliyoruz o gösterdiği balıkları verirsek. Bu da bizim silahçımız. Aslında tam silahçı diyemeyiz de. Bunlar orak, örs. Bu bizim için çok önemli çünkü iki boss'u çağırmak için de buna ihtiyacımız olacak. Yani çağırma itemi değil. Çağıracağımız itemleri yakalamak için. Çünkü fazla spoiler vermek istemiyorum. Spoiler, yani neyi spoiler vereceğim bir boss'un ama fazla spoiler vermek istemiyorum. Konuşamıyorum arkadaşlar. Konuşamıyorum. İkinci videom olduğu için ve diğeri de sadece test amaçlı olduğu için pek şey yapamadım. Bu da bizim golfçümüz yani. Golfçü. Bunun ne olduğunu sormayın. Junior moddaki herhangi bir aldığınız eşyayı normal modlara getiremezsiniz. Çünkü Junior modda size özel itemler veriyor ilk başta. Ama siz o itemleri veya kopyalama hilelerini oradan kullanıp bu dünyaya getirirseniz büyük sıkıntı olur. Hemen buralarda genellikle çöp oluyor.
Bakın buralarda şeyler var ama şu zırhları yapmıyorum çünkü şu an üzerimdeki zırhlar o zırhlardan daha güçlü. Burada da çar çöp var. Burada aslında güzel eşyalar var da işime yaramıyorlar. Birkaç eşyayı bırakabilirim. Aa, sen kal, sen kal. Sen işime yararsın. Hatta seni şöyle alalım ya. Seni de koyalım şuraya. Şimdi sandık yapabiliyor muyuz? Umarım yapabilelim. Yok, demirimiz yok. Bizim için demir çok sıkıntı. Hemen sizin için burada madene ediyorum. Bu silahın özelliği şimdi gördüğünüz gibi böyle zıplayan ateş topları atabiliyor. Bu aşırı sevdiğim bir şey. Bu da cehennemde, yani dünyanın en altında bulunan yerde çıkıyor sandıkların içinde. O anahtar neredeydi? Aa, dur şunu çağıralım. Bu kuş aslında biraz kötü. Aa, şunu alalım. İhtiyacımız olur. Bu kuş aslında bayağı kötü. Ama yani şu anda bundan ve bundan başka koruyucum yok. Ama şunu yanımıza çağıralım. Şimdi niye çağıramadığımızı ben de anlamadım. Burada çağırmayı deneyelim. Bak burada geldi. Hop diye atmıyorum. Ben çoğu zamanımı madende harcıyorum. Ama harita silindi. İşte. Jetpack'in şarjı bitti. Şimdiki bölümü burada bitirelim. Yoksa video aşırı uzun olacak. Ya da videosunun dakikasını bilmiyorum. 14 dakika olmuş. 14 dakika yani ya fazla zaman almak isteyen bir insan değilim. Yani herkese güle güle.